İyi geceler. Cumhuriyetimiz seksen sekiz yaşında. Bu gece hem Cumhuriyet Bayramı'nı elimizden geldiğince stüdyodaki dostlarımızla ve ekran başındaki dostlarımız, kardeşlerimizle kutlamaya çalışacağız. Bir yandan e, Van için Rock konserinden dostlarımız yine burada misafir olarak ve Evim Evindir Van kampanyası da devam ediyor. Dolayısıyla bu kadar işin altından tek başıma kalkamayacağım için Şebnem Ferah benimle beraber programın başında bizlerle. Aynı zamanda bugün bu stüdyoda bir ilk yaşanacak. Çok sevdiğim iki değerli dostum ortak bir projenin anonsunu bu gece ilk defa bu stüdyoda yapacaklar. Sevgili dostlar, Fatih Ürek, Şebnem Ferah Rock albümü çok yakında müzik marketlerde olacak. Dolayısıyla bütün gece Şebnem Fatih düetleriyle geçecek. Sakın bizden ayrılmayın.
E, bu hayat üçgeni denilen olduğumuz yerde eğer yatarken e, yakalanıyorsak, uyurken doksan dokuz depreminde olduğu gibi hayat üçgeni adlı sistemi uyguluyoruz.
Olduğun yer.
Hı. Arabalarımızda varsa e, birer çanta ve içinde bisküvi falan, düdük, radyo gibi şeyler bulunduruyoruz. E, eğer apartmandaysak, yanlış bir şey söylemek istemem ama bildiğim kadarıyla aşağıya doğru değil, yukarı doğru, çatıya doğru çıkmaya çalışıyoruz.
Yukarı doğru koşuyoruz. Tabii.
Çünkü gözünüzün önüne getirin, bütün o yıkımlardan sonra çatı gözüküyor bir tek yukarıda.
Tabii.
Diğer her şey e, çok kötü oluyor. Bunların aslında bayağı sürekli hatırlatılması lazım ki insanlar, çünkü o panik anında ne yaparsınız belli olmaz. Herkes bütün bunları bildiği halde saçma sapan şeyler de yapabilir.
Şimdi benim programlarım geldi.
Tavsiye ediyorlar. Hazır konuşurken söyleyeyim mi?
Sana yapayım şurada yerde. Kamera gelsin.
Hayır hayır yapma ne olur Allah aşkına gel.
Yapayım ha.
Ee, normalde tavsiye edilen daha fazla ezilme olasılığı kalmayan malzemeler. Örneğin hani buzdolabı akordeon gibi çıkabiliyor depremden.
Hı. Bir, evet, evet doğru.
Ama örneğin kitap gibi e, yeterince ezilmiş ve artık daha fazla ezilemeyecek e, şeyler. Mesela o zamanlar diyorlardı ki yatağınız bazalıysa altına kitap döşeyin ya da işte çekmecenizin altına gazeteler ve kitaplardan
Gazeteler.
Ama olup bitmişti zaten.
oluşan bir yine, yani elbette.
Kayıplarımızı vermiştik yani bu Marmara
Ama bunları
Ama binaları
bölgesinde oldu.
yine de ben hala yatağımla ilgili bunu yani aklımda tutmaya çalışırım. Yatağın yanına yatıp bir hayat üçgeni oluşturabilmek, üstünüze bir şey düşse bile. Çünkü yatak artık daha fazla ezilemiyor. Gözünüzün önüne getirin deprem sonrası görüntüleri.
tabii.
Onları aslında böyle uygulamalı arada sırada aa, hatırlamak gerekiyor.
Biz depremle yaşayan bir ülke olduğumuz için Şebnem doğru söylüyor. Yani bunları yapmamız gerekiyor. Her on iki senede bir deprem oluyor. Ay deprem oldu ne yapmalıyız diye artık olmaması gerekiyor.
Hayır, refleksimiz yok zaten yani e, Van'da olan E, felaket de böyle.
Olmaması gerekiyor.
Çünkü hep herkesin şikayet ettiği e, yani refleksimiz yok. Deprem olduğu anda yok. Deprem anı geçtikten sonra hiç yok. İşte organizasyon da bir reflekstir.
Tabii.
Hemen organize olabilmek de bir reflekstir. Yani şimdi işte bu yardımlarla ilgili filan yani tartışılan şey
Aynen öyle.
Tabii tabii.
yani.
Ama ne kadar çok insana dokunuyorsa bazı şeyleri o kadar çabuk hayata geçirmek kolaylaştırıyor ya. Yani hiçbirimiz ev tutarken ya da ev alırken bunun deprem raporu nerededir kardeşim demiyoruz. Ee, ya da var ise de e, onun altında kimin imzası var?
Evet, doğru.
Ondan sonra o imzaya ne kadar güvenebiliyoruz? Bütün bunlar hep muamma yani. Halbuki bunu alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor ve e, nasıl dayanacak abi?
Ya öyle ya da böyle dayanacak binalar ama düşündüğüm vakit yani İstanbul'da böyle bir şey vuku bulursa e, yine varoş mahalleler dediğimiz yerlerde meydana gelecek bu yıkımlar.
Bütün şehir çöküyor.
Çünkü kendi çabalarıyla yapıyorlar abi o binaları.
Bence sırf orada değil. Bizim hepimiz,
Olur mu?
Hayır hayır
hepimiz risk
Ya
bence değil.
altındayız.
birçok bina dayanıklı abi.
Bence değil.
Yani Ataşehir'de yapılan binalar, yani iyi bedel ödediğin çoğu bina depreme dayanıklı, kaliteli malzemelerden yapılıyor. Asıl korkulan işte üst mahallelerdeki işte o kendi çabalarıyla yapılan binaların güvenliğini nasıl sağlayacaklar? Çünkü gerçekten dayanıksız ve temeli bile inemiyorlar yani maliyetli bir şey olduğu için.
Ya ben şöyle düşünüyorum, bu kadar yıkıcı depremler için hani her gün üstünden geçtiğimiz viyadüklerin falan bile çok şiddetli şu anda e, kontrolden geçmesi. E, bırakalım
Haklı olabilirsin.
Tabii ya,
evleri, yani
Kesinlikle.
öyle düşünüyorlar, doğru.
evin sağlam kalmış ama karşı taraftaki bir yakınını kaybetmişsin. Kime ne faydası var yani?
Kal.
Konuşmayan, susup oturan ne tatlı e, dekolteli konuklarım vardı.
Al ama kal. Evet.
Şu halinize bakın hepiniz.
Hı hı. Evet. Kal. Al Sibel Meriç. Hop.
Bir tek zaten e, övgüleri e, Şebnem Ferah alıyor.
Her şey gerçek. Her şey gerçek.
Neden ya?
Her şey gerçek diyor.
Ha?
Niye?
E baksana e, bu sadomazo deri kıyafet e, ve e, e, Melis'in de iş toplantısına gidiyormuş gibi e, e, dö piyes e, kıyafetiyle vallahi yani
Evet, önemli olan dışımızda ne olduğu değil, içimizde ne olduğu.
Tişört yakın.
yani en seksimiz Önder Hacı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani olacak iş değil pek.
Yok.
Dalga geçmeyin kardeşim.
Kuşçu Hüseyin miydi bir şeydi.
Şey ya.
Kuşçu diyorlar
Bana gel.
Kestirdim işte.
kadınların saçlarını böyle. Namık başka, Namık
Namı kral
Biz namı
başka.
olmuşsun.
kral biliriz.
Ben de hemen Twitter'dan gelen yorumlara bakıyorum. Fatih Ürek, harikasın. Sesin muhteşem. Senin kadar iyi bir şarkı, iyi bir performans bugüne kadar yapılmadı. Vay, yüz kırk karaktere bayağı sığdırmış. <laughs> Fatih Ürek, inanılmazsın. Seni o kadar çok seviyoruz ki. Fatih Ürek,
Dalga mı geçiyor?
Dalga mı geçiyor ne demek?
yeni kısa saçların harikulade olmuş. Mükemmelsin. Herkes gitsin, bir tek Fatih Ürek kalsın. İnanılmazsın. Fatih'in Fatih'in bayramını kutlu. Evet. Ee, bir tek e, sizinle ilgili e, Hüseyin Sorkun yazmış. Arabada bu şarkıyı dinliyordum. Değmesin ellerimiz, kaza yapmıştım.
Doğru değildir inşallah.
Bak morali bozuldu şimdi söyledim.
Hayır canım, gülücük işareti yapmış tabii ki.
Küçük bir
E, şaka yapmış idik. Bütün bu bahsettiğimiz yani kısa saç yakışmışlar e, Şebnem Ferah.
Evet evet.
Geri kalan oh öh, mü, mükemmeldir öhe öhe diye hepsi sana geldi. Tabii ki Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor herkes. E, Şebnem'den e, şarkılar e, isteniyor, onları görüyorum. Fakat maalesef e, kötü bir şaka olarak bugün şarkı söylemiyor. Çünkü yarın zaten performansı var. Ayrıca da evet, ne var? Ne var? Ne var? Van Van için rock konserine gelmeniz gerekiyor. Yarın hala kapıda, kapıda biletler var. Ee, Şebnem'le Fatih'in albümünü heyecanla bekliyoruz.
Başımıza iş açtı.
Evet.
Vallahi billahi. Ama ben Şebnem'in bir şarkısını çok söylemek istedim.
Evet.
O biliyor. Eski bir şarkım vardı ya senin.
Emin misin Fatih?
Beni sevmezsen rüzgarlar, yağmurlar çok güzel bir şarkı.
Yağmurlar.
Peki al bakalım.
Yok ben ben vallahi yok.
Hayır al. Al. Şebnem söylemezse biz onun şarkılarını söyleyeceğiz.
Ya.
Vay bilmiyorum abi ben yani şu an hiç aklımda değil. Söylemiyorum. Bence Türkiye'nin en güzel sesi o. Gerçekten bayılıyorum ona ben. Çok güzel söylüyor çünkü. Hani işler, hani ben <clears throat> Alaturkacıyım bilmem nesi ama için, insanın içini işlemesi vardır ya, eskiler öyle der. İnsanın içini işler.
Fatih senin içinde bir rockçı var. Ben yıllardır sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Var var. Söylüyor ama doğru söylüyor.
Olmuyor.
Bana rock söyleyecek bir gün.
Yoksa çağırmaz. Bu proje için çağırdım ben seni.
Siz söylediniz zaten.
Bu kadar rockçıyla yoksa seni...
Bak söyle bak ki seyretti beni.
Öyle mi?
Mehmet Turgut'un gecesinde.
Evet.
Ha?
Doğru. Söyledim diyorum
Tabii tabii
Ya
anlatamıyorum.
ben kaçırdım.
tamam.
Üzerinizde de, üzerinizde de ne tişörtü vardı hatta?
Hayır ama şu anda yok.
Sen herhangi bir Şebnem şarkısı biliyor musun?
Böyle rock bir tişört vardı.
Elbette.
Tamam. Bir, biraz bunu da Can sen biliyor musun Şebnem?
Tabii ki.
Ha?
Tabii ki.
Al sen de. Sen biliyor musun Şebnem şarkısı?
Şebnem Ferah şarkısı herkes biliyor.
Tabii ki.
Çok ayıp ya.
Ama Şebnem buradayken asla söylemem.
Yani benim bu durumda kalmam çok ayıp.
Niye?
Ay, hastayım diye söylemiyorum. Belki yerim.
Ya tamam hastasın diye söylüyorsun.
Hasta mı? Senin hastalığın yeter ya.
Şımarıklıktan mı Allah aşkına? Zaten onu...
Senin duruşun yeter.
Hayır Şebnem'i uğurlayacağız biraz. Sen buradayken işte ne güzel bir hava.
Tamam. Harika valla.
Böyle.
Çok mutlu olurum.
Senin müritlerin olarak.
<laughs> Oh, söyleyin lan. <laughs> Ben hep gelirim böyle.
Evet söyleyin valla Önder Açıkbaş'a söyletirim ha.
Ben Fatih şarkısı biliyorum.
Tamam o zaman Önder de Fatih şarkısı söyleyecek.
Yok. Şebnem Ferah istiyoruz.
Evet. Hadi bakalım buyurun. Siz ikiniz bir mikrofon. Ben bunu tutuyorum burada her ihtimale karşı.
Hayır abi şimdi burada işte işte
Ne abi,
Evet hadi
al.
herkes elindeki
hadi.
Niye ben
mikrofonu atıyor. Birini
Hangisiniz
kurban oldum?
söyle.
hangisini söylüyoruz? Ben de söyleyeceğim.
Yani yani
Ben de katılacağım.
Siz söyleyin evet.
Ha?
Evet.
Siz söyleyin.
Tabii.
Olur.
Tabii.
Tuncer abi.
Şebnem'den hadi hadi diyoruz.
Hangisi abla? Söyle sen.
Yağmurlar dendi, yağmurlar söyle.
Yağmurlar, tamam.
Bak yağmurlar.
Peki.
Tabii işte onu ben de biraz biliyorum ben.
Ya sen yağmurları biraz biliyorsun. Tamam. Fatih bu gece yani bunca yıllık arkadaşız fakat bu gece yapacaklarım için çok özür dilerim. Evet. Peki. Evet hazırız. Buyurun siz başlayın isterseniz. En cesur sizsiniz maşallah.
Estağfurullah. Sokaklar
Bir dakika durun. Tabii bu arada bizim de televizyoncu olarak bu mikrofonu açmamız gerekiyor bir mikrofonu.
Sen... Ah o dertten ben de, o dertten ben de değil müzdaribim, ben de müzdaribim.
Evet. Evet.
En baştan mı başlayayım peki?
Efendim?
En başından mı başlayayım peki?
Kaldığı yerden devam. Ya bence en heyecanlı bölümünü söyle sus. Allah Allah. Neresinden başlayacak? Bütün mikrofonlar açılsın. Evet.
Geceler karabasan, erkeğim sen gül, vazgeçtim rüyalardan. Beni sevmezsen
Sen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen güneş olsun yeniden.
bulutlar ağlasın, sen gül güneş doğsun. Gidiyorum gözüm yaşlı,
Gözüm yaşlı, hatıralar yüreğimde, sensin yağmurları,
sen yağmurlar yağsın.
yine gidiyorum gözüm yaşlı, hatıralar yol üstüne.
Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları,
Yağmurlar yağsın yüzüme, yüzüme, yüzüme.
yüz.
Fatih pek... Evet. Ders e, Şebnem Ferah şarkıları ikinci...
Ya ağzınıza Aa, çok tatlısınız.
Şebnemciğim ikinci şarkıyı başlat. Devam ediyoruz. Ya aslında ben Fatih'e çalışıyorum tabii.
Ya tabii kesin.
Yani yaptı, yaptığım şey o yani. Kusura bakmayın sizi de alet ediyor.
El alem ne derse karşı.
Güzel oldu, güzel oldu. Peki.
Çok güzel.
Kübra Hanım bizi İstanbul'dan arıyor. Buyursunlar efendim.
Alo.
Buyurunuz.
Ee, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, şimdi e, çok klişe bir konuşma yapacağım belki ama bunu yapmak zorunda hissediyorum.
Çok, çok nasıl?
Yani klişe bir konuşma yapacağım.
Klişe.
Şu aralar çok sıradanlaşmış bir konuşma olabilir.
Evet.
Ama yapmak zorunda hissediyorum.
Peki efendim, buyurun. Buyurunuz, tabii ki öyle hissediyorsanız.
Ee, öncelikle Van'da hayatını kaybeden yoldaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır tabii ki. Aynı şekilde e, kaybettiğimiz yirmi dört şehidimize de Allah rahmet eylesin ve yakınlarına sabır versin.
Bir dakika, kim bunlar?
Ee,
Farklı insanlar mı birbirinden?
tabii ki canım. Yani aynı yerde ya farklı farklı insanlar tabii, şehitler diyorum.
Hayır, yoldaşlar ve şehitler gibi anladım ben.
Evet e, ve benim de e, kardeşim e, Acemi Birliği'ni yapıyordum. Bu akşam haber aldı. Kendisi Hakkari Çukurca'ya düşmüş.
Kardeşiniz neredeydi efendim?
Efendim?
Acemi Birliği'ndeydi.
Acemi Birliği'ni Hatay'da yapıyordu ama bu akşam öğrendik ki dağıtımları olmuş ve e, Hakkari Çukurca'ya düşmüş. Hani e, bu yüzden bunu yapmakta daha sorumlu hissettim kendimi, yani bu konuşmayı yapmakta.
Evet. Haklısınız, zor bir zaman, çok zor bir zaman.
Çok zor bir zaman ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu malum kişiler artık bıçak kemiğe dayandı açıklamasını yapmaktan vazgeçsinler. Sanki bunu bir yere yazmışlar. Zor zamanlar, ha ben bunu söylemem gerekir diye düşünüyorlar ve bunu alıp artık bıçak kemiğine dayandı diyorlar. Bu çok klişe ve çok saçma oldu artık. Bunu diyen insanlar artık vazgeçsinler ve çoktan bıçak kemiğe dayandı, bıçak kemiği kesti bile, artık bunun farkına varsınlar. Konuşmaktan başka şeyler yapsınlar ve abi biz bunu yaptık desinler. Yani somut bir şeyler bekliyoruz ve biz bu ortamda bile hala Cumhuriyeti kutlayabiliyorsak, umarım ki bu kişilere rağmen yani Cumhuriyeti kutlayabiliyorsak, bundan bir yüz ya da önümüzdeki senelerde inşallah daha daha coşkuyla bu insanlara rağmen, hatta mümkünse bu insanlar olmadan daha güzel şekilde kutlarız. Herkesin Cumhuriyet'in seksen sekizinci yılı kutlu olsun diyorum.
Peki efendim.
Bravo Kübra.
Peki, teşekkür ediyoruz Kübra Akşener İstanbul'dan bizi aramıştı. Ee, Şebnem'i uğurlayacağız. Teşekkür ederiz. Ne demek ha?
Aslında gitmesen.
Şarkı yok. Hayır, şarkı yok. Şarkı yok diye söz verdim. Tamam, bitti. Hiç bunda konuda gaza gelmiyoruz. Çünkü yarın istiyorsanız yarın gidin, izleyin.
Şey
Şimdi Şebnem'e bir konuşma hakkı tanıyoruz ki geldiğinden beri sırf bunun için burada. Ha, kendi mikrofonu var zaten burada seyircimiz.
var var var. Biri dedi ki konuşmasın dedi ama kusura <laughs> bakmayın, konuşacağım.
Hayır, tabii ki konuşacak.
Bu görevle geldim çünkü. Ee, yarınki konser bütün içinde var olan herkesin, müzisyeninden e, sahne görevlisine, menajerinden prodüksiyon sorumlusuna, ha aklınıza yani jeneratör bile, yakıt bile o şekilde sağlandı.
Bu çok önemli.
Bir bir araya gelme örneğidir.
Çok önemli.
İnsanların herhangi bir beklentisi ya da herhangi bir şartı olmadan bir araya gelebilme e, refleksidir. Deminden beri ondan söz ediyoruz.
Ee, şey alanında, e, konser alanında e, Nadir söylemişti.
Yiyecek içecek.
E, yiyecek içecek dahil Van'a gidiyor.
Ha, e, he- her şey, aklınıza her şey, herhangi bir kesintiye uğramadan.
Yani her şey.
Yerini söylemekte fayda var aslında.
Zaten Küçük Çiftlik Park'ta, Maçka'da
Küçük Çiftlik Parkı
Paris.
e, bununla ilgili
İstanbul'da, Maçka'da,
Beşiktaş'ta maçta.
on iki bin beş
Beşiktaş'ta.
İnönü Stadı'nın arkasında.
yüz biletin zaten satıldığını biliyorum. Bir de şöyle bir bilgi de aldım arkadaşlarımdan.
Belli bir e, miktar e, kapıda satılmak üzere hala ayrılmış durumda.
Evet ve bu e, e, satılan Biletix üzerinden satılan paralarla ilgili şey netleşti. E, Erciş'te e, bir aksilik olmazsa, çünkü yirmi T L'ye satılıyordu biletler. E, sırf Biletix üstünden on iki bin beş yüz satıldığını duymuştum ya da on üç bin civarı. iki yüz elli bin T L eder bir ilk öğretim okulu kurulacakmış. Bu ayrıştırılmış yani. Yani paranın nereye gideceği de şu andan belli. Buna ek olarak yirmi sekiz altmış sekize Roçk yazıp e, gönderirseniz, hala konsere gelmeseniz de o sırada e, katkıda bulunabilirsiniz. E, buna ek olarak bu noktada onu hatırlatmak lazım. Çünkü çok teşekkürler ki biletler çok hızlıca gitti.
Bu arada yardım amaçlı bilet alanlar var.
E,
Mesela bir kişi atıyorum beş bilet almış yardım amaçlı olarak, böyle e, olanlar var.
evet.
Dolayısıyla bu konser alanında yer olabileceği
Bize yollasın o biletleri, biz gidelim.
Yer olabilir
anlamına geliyor.
<laughs> Fazladan biletleri bize yollasın.
ve kendi biletini, yani kara borsa falanla ilgili zaten bir şey söylemiyorum da biletini e, başka bir arkadaşınızdan bilet aldığınız zaman, satın aldığınız zaman onun bu işe hiçbir faydası yok. Biri hediye ederse ne ala, ama lütfen kapıda bilet satanlarla, yani onun bu organizasyona faydası yok, ancak içeri girmiş olursunuz. E, diğer bir hatırlatmak istediğim şey, e, konser alanının hemen girişinde üç ya da iki adet, e, kusura bakmayın hatırlayamadım, iki mi? İki adet tır olacak. Burada gelen arkadaşlarımız isteyen bir çift çorap getirir, isteyen bir kazak getirir, isteyen bir pantolon getirir. Orada şu anda her şeye ihtiyacı olan insanlar var Van'da. E, temizlik malzemesi olabilir, konserve yiyecek olabilir, çocuk bezi olabilir, oyuncak olabilir, kadın pedi olabilir. Aklınıza ne geliyorsa, çünkü gerçekten travma altında. E, içimden çok şey söylemek geliyor ama programın enerjisini düşürmek de istemiyorum.
E, hayır hayır gayet güzel. E, ben de araya gireyim. Çok güzel anlatıyorsun ama oyuncak meselesini ben şahsen merak ediyordum. Anlamıyordum. Hani her şeyi anlıyorum da çocuk için sıhhi malzeme şudur budur filan. Oyuncak niye lazım? Hani biraz artık abartıyorlar gibi gelmişti bana. Sonra öğrendim ki televizyon izlerken öğrendim ki oyuncaklar sayesinde anneler biraz kendi dertleriyle uğraşabiliyorlarmış. Yani çocuğun eline bir oyuncak verildiği takdirde anne yemek yapabilmek, etrafı temizlemek, çocuğun diğer...
Annesi kaldıysa depremden sonra tabii. Yani
Evet yani
Bir de
o çok
evet.
çocuklar yaşadıkları
şey koşullarda.
Yani oyuncak bu işe yarıyor.
travmayı atlatabiliyorlarmış oyuncaklar sayesinde.
Bu yüzden oyuncak var. Buyurun. Neymiş?
Çocuklar e, yaşadıkları travmayı daha çabuk atlatabiliyorlarmış oyuncaklar sayesinde.
Bravo.
Hayata tutunmasını sağlıyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Aa, başka arkadaşlar söylemeyi unuttuğum bir şey var mı acaba?
Evet.
Dream T V canlı yayın yapacak sabahtan akşama.
Aa, evet, canlı yayınlanacak konser Dream T V tarafından.
Dream.
E, konser boyunca hakikaten destek olmayan, destek olmak isteyen arkadaşlarımız mesaj yoluyla yirmi sekiz altmış sekiz Roçk yazıyorlar.
Bir de ek olarak bir şey ekleyebilir miyim çok uzatmadıysam şahsen?
Aa, delisin herhalde. Ha.
Ee, evet.
Buyurun.
<laughs> Bunun e, buradaki tüm genç arkadaşlarımıza, bu insanların bir araya gelmesinin, hani böyle zamanlarda hep konuşuyoruz ya, e, ne yapılabilir, ne yapılabilir, ne yapılabilir diye. Deprem hep olacak Türkiye'de. Maalesef bazı binalarda istemesek de istesek de, yani kim ister böyle bir şeyi de e, yıkılacak. Bununla ilgili refleksif ve sistemli hareket edebilmemiz için azıcık ortak bilinç düzeyine geçebilmemiz gerekiyor. Bu arada sırada ortaya çıkan vicdan kabarmalarını stabilize etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu da sadece kendinizi değil, etrafınızdaki insanları da düşünmekten geçiyor. Orada bir hafta içinde sekiz yüz dokuz yüz insanın hayatı kayboldu. Onun etrafındaki insanlar bir hafta içinde sevdikleri birilerinin cesetlerini aldılar, yıkadılar, kefenlediler, gömdüler. Doğru düzgün cenaze töreni bile yapamadılar. Ee, burada herkesin kendince ruhen bir çeşit seferberlik emri altında olduğunu hissetmesini ve ne yapabiliyorsa, ne yapabiliyorsa bir lirada milyon, keşke hepimiz milyoner olsak ama öyle bir şey yok. Ee, ne yapabiliyorsanız yapmanızı bütün kalbimle rica etmek isterim. O kadar.
Bravo.